Tamam şevar ne işe? Vega Ligori rakaman Ligori rak Ve lehen başaran sız kırın lehen bıke ve di sa ev şiddayi ve her vakada ve daam bıkin. Ligori ve ki lehremi juan yek merdine rauş başa. Dınav deh başaran diye rauşa eku heri baş merdinji juan yek. Jiberku hejmaran koşan zedeci be?

Lenavça midyate polisan kontrolin rezke şöbe kirin. Polisan şu esnafı velatiyan maske ve broşürin işaryan belav kirin. O jubu devci tevdiren bernedin ev işar kirin. Bugün esnaflarımızı gezdik. Esnaflarımıza ilk önce kendi sağlıklarını kurmadık. İro emçun serdana esnafa, Me ev işar kirin da ku jubu tendürüstüya ve ugel devji tevdiren bernedin. Me maske ve broşür belav kirin. Emjubu hoşbunya esnafan sıpastıkın. ان یکه چکه خوبر دی خو دسته غوکه ویتری سره کی دی زه کچھ کی زده هی وی دغه نه زده سره مد نه وي ان چکم تدبیر اوڅ څنګه زاته مره باشه دی الحمدلله مردین عشق بویا قنجل مالغه دی اغه ان شاء الله جب نيجي نيځک زمان چګز نه و ما لا وا وا قنجا تدبیر قنجا کی تدبیر اوڅ ته نه یادش کی باشه یعنی سالق حمود چتیانی میتره تا گوماس که هر کس بده برده دوی اون نخوشی خلاص میم واقع سایسی جی گیتیک چه کم نورمالش میداد، یعنی شی و به و به یعنی ام به تقوی دمیر حجم را کسی دو